Arkadaşlar merhaba. Ben Ali. Bugün 16 Eylül 2024. Kavram derslerimize bir taraftan devam ediyoruz. Şeytan kavramını incelemeye devam ediyorduk. Oradan devam ediyoruz. Geçen birinci dersimizde şeytanın aslında geleneksel kültürde bilindiği gibi elinde çatalı olan, boynuzları olan bir varlık olarak Kur'an'da geçmediğini, şeytan dendiği zaman aklımıza hakikatten, akılcılıktan uzaklaştıran her türlü kişi, güç ve kurum olarak algılamamız gerektiğini belirtmiştik. Şimdi burada biraz daha detaya gireceğiz. Şimdi Kur'an'da tekil ve çoğul olmak üzere 88 yerde, 88 ayette şeytan ismi geçiyor. Şeytan kelimesi İbranice, Latince kökenli olup rakip ve karşıt anlamları var. Şimdi bu yukarıda söylediğim tekil ve çoğul olarak 88 yerde geçme konusunu tek tek burada incelemeyeceğiz fakat bu ayetlerin analizi yapıldığı zaman <coughs> şeytanla ilgili Rabbimiz bize özellikler veriyor. Birincisi haram yemeği, haksız kazanç elde etmeyi öneren, emreden. Yani bu kişilerle ilgili özellikler. Kötülük, hayasız ve Allah'a karşı bilmediğimiz şeyleri söylememizi telkin eden. Bizi fakirlikle korkutan. Yani gelecekle ilgili bize kaygı ve kuruntu oluşturtan. Allah'ın yarattıklarını değiştirmeyi emreden. Yani bu genetiği değiştirilmiş canlılar ya da besinler, bunları yapan, kandırmak için bize yaldızlı sözler fısıldayan, Yani karşımızdaki şeytanın özellikleri neymiş? Kandırmak için bize yaldızlı sözler fısıldıyormuş. Yani her bize güzel söz söyleyen bizim dostumuz değil. Vesvese verip kışkırtan, zihni bulandıran. Yani geliyor sizin yanınıza, kafanızı allak bullak ediyor, zihninizi karıştırıyor. Yaptığımız amellerle bizi şımartan. Size diyor ki o ne güzel Müslümansın, ne güzel. On numara insansın. Çok güzel işler yapıyorsun, hayır yapıyorsun. Cennetlik insansın ya diyor. Gibi. Bizi azdıran, içki, uyuşturucu ve kumarda, yani bunları kullanarak aramıza düşmanlık ve kin sokmak isteyen. Yani bunları içirenden ya da bunları içenden ziyade, yapandan ziyade içki, uyuşturucu, kumar, bunları kullanarak düşmanlık ve kin sokmak isteyen. Bizi Allah'ı anmaktan ve ona kulluk etmekten geri bırakmak isteyen. Evet. Bunlar bu ayetleri incelediğimizde bize göre şeytanın Kur'an'daki özellikleri. Şimdi şeytanın iki türü var. Kur'an'da yani bu geçtiği yerleri incelediğimiz zaman birisi görünür şeytanlar, yani insanlar, ins kavmi. Diğeri ise görünmeyen şeytanlar, cinler. Bunu Enam 112'yi incelediğimiz zaman tekrar oraya gelmeye çalışayım Enam 112'ye. Evet. Enam 112'yi incelediğimiz zaman insanlar ve görünmez güçlerden olduğunu Rabbimiz bize bildiriyor. Şeytanın. Şimdi bu ne demek? Çok güzel burası. Şimdi cin kavramında onu ayrıntılı olarak inceleyeceğiz ama cin beş duyuyla algılayamadığımız Beş duyumuzu kullanarak algılamadığımız, bilinmeyen şeyler. Şimdi zaten demin şeytanın özelliklerini saydık. Mesela insan, şeytanlar, görünür şeytanlar ve görünmez şeytanlar olarak ayıracağız. Zaten çok açık. Adamı görüyoruz karşımızda ya da kadın neyse. Bize o demin saydığımız özellikleri taşıyarak şeytanlık yapıyor. Onu görüyoruz, görünür. Şimdi görünmeyen şeytanlar da ikiye ayrılıyor. Yine insan şeytan. Kendini göstermiyor ama dolaylı yoldan insanları etkiliyor. Öyle kişiler. Asıl şeytan rejim, yani kovulmuş şeytan dediğimiz şeytan da <coughs> görünmeyen, insandan insana değişen, insanların içinde fıtratından kaynaklı olan zaafları, sizi zorlayan zaaflar ve bununla baş etmek daha zor. Çünkü Kur'an'da bunun daha özel ve inatçı bir nitelik taşıdığını anlıyoruz. Ayetlerden bunu çıkarıyoruz. Yani içimizde bizim beş duyuyla algılayamadığımız fakat zaafımız olan şeyler. Bu herkesten herkese farklılık gösterebilir. İşte görünmeyen şeytanlardan biri kendi içimizde. Şimdi şeytan kelimesini inceleyeceğiz. Fakat bu şu son söylediğim insanın içinde var olan melekeyle ilgili. Saffat 64-65'te şüphesiz o zakkum ağacı cehennemin dibinde çıkan bir ağaçtır. Tomurcukları boynuzlu yılanların, şeytanların başları gibidir. Şimdi şeytan kelimesini incelediğimiz zaman Arap dilinde Çok ilginç bir şeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şeytan diye çölde yaşayan Kerastes kerastes familyasındaki boynuzlu yılanlara Araplar şeytan diyor. Yani bizim geleneksel anlamda şeytanı boynuzlu olarak algılamamızın en büyük nedenlerinden biri de bu. Çünkü bu hayvandan Araplar korktukları zaman akıl dışı hareketler yapıp neydi? Şeytanın kelime olarak anlamımız neydi? Hakikatten ve akılcılıktan uzaklaştırma. İşte bu korkuyla bunu gören boynuzlu yılan diye geçiyor. Latincesi Kerastes kerastes. Bunu gören insan hakkaniyetten, gerçeklikten uzaklaştığı için korkudan dolayı buna şeytan demişler. Şeytan bu arkadaşlar. Şimdi Kur'an'da şeytandan korunma yollarına baktığımız zaman şeytandan korunmak için demin saydığımız özelliklerin ve kendi iç şeytanımızdan korunmak için Allah'a sığınmak gerekiyor. Nasıl Allah'a sığınacağız? Çok basit arkadaşlar. Allah'ın Kur'an'da belirttiği emirleri takip etmek. Kur'an'a sarılmak. Şeytanın etkisinden korunmanın en önemli yolu Kur'an'ı rehber edinmek ve ona uymaktır. Bilmem nerenin cami imamına ya da bilmem ne efendiye değil de Kur'an'ı rehber edinmek. Akla ve hakikate uygun hareket etmek. Kur'an'da bize akla ve mantığa, hakikate uygun olmayan hiçbir şey emredilmediğine göre akla ve hakikate uygun hareket etmek şeytanın vesveselerinden korunmanın en iyi savunma mekanizmalarındandır. Şimdi halk arasında da yaygın olarak yanlış anlaşılmalar var. Bu şeytan çarpması falan. Yok işte incir ağacının altında uyudum şeytan çarptı falan diye.
Bunların bazıları arkadaşlar yüz felcidir. Soğuk kaynaklı olabilir. Hastalık kaynaklı olabilir ya da psikolojik durumla ilgilidir. Yani bunun insanlar şeytanın etkisine girmiş, şeytanla bir karşılaşma yapmış gibi algılasa da bunların kaynakları psikolojik ya da bir hastalık kaynaklıdır. Bunu da bu vesileyle burada düzeltiyor olalım. Yine her zamanki gibi en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir. Allah'ın rahmeti ve salatları üzerinize olsun. Hoşçakalın.